Merhabalar, Simisso nokta com YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere başlangıç punch seti hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamlılığı için YouTube kanalımıza abone olmayı, sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmuyoruz. Kutumuzun içerisinde neler var, punch setimizde neler yapabiliriz, iplikleri, iğneleri nasıl kullanabiliriz, nasıl güzel materyaller ortaya çıkarabiliriz onlardan bahsedeceğim. Başlangıç punch setimizin içerisinde arkadaşlar ilk başlayan arkadaşlarım için bütün materyaller mevcut. İçerisinde iplerim var, iğnelerim var, kumaşım var, makasım var, tutkalım var. Zaten kutuyu açtıktan sonra birazdan size göstereceğim. Ee, dediğim gibi hiç bilmeyen arkadaşlarım da, yeni başlayan arkadaşlarım da kolaylıkla alıp yapabileceği ürünler var içerisinde. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Punch'ı nasıl uygulayabiliriz? Kasnağımıza kumaşımızı nasıl geçirebiliriz? İğnemize ipliğimizi nasıl geçirebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Ee, hazırsak başlayabiliriz o halde. Kutumuzu açalım. Şu şekilde göstereyim ben. İçerisinde neler varmış inceleyelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde kutumuz mevcut. Hemen içerisini açalım. Neler varmış beraber incelemeye başlayalım. Burada gördüğünüz gibi kutuyu açtığımız zaman şurada içindekiler mevcut. İki adet kumaşımız var. Örnek şablonlarımız var. Bir adet makasımız var. Karbon kağıdımız var. Punch tutkalımız var. Kasnağımız var. Punch iğne setimiz mevcut. Burada da hemen altında e, punch yaparken dikkat edilmesi gereken unsurlardan bahsedilmiş. Hemen kutumuzu şu şekilde açıyorum. Göstereyim sizlere de. Evet, sürpriz kutumuzu açtık. Gördüğünüz gibi beş adet şöyle koton iplerimiz mevcut. Hemen Gazzal Baby Koton yirmi beş gram iplerimiz var. Bu renkler mor, mavi, turuncu olarak biz şu an bırakmışız ama karışık renklerde gönderiliyor arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Peki dilerseniz şablonlarla birlikte şimdi onlardan bahsedeceğim sizlere. İplerimiz karışık renklerde, elimizde bulunan renklere göre gönderilmektedir. Bir adet makasımız var. Punch tutkalımız var. En önemlisi iğne setimiz var. üç başlıktan oluşan punch iğne setimiz var. İçerisinde iplik geçirme aparatlarımız var. iki adet kumaşımız var. Vidalı kasnağımız mevcut arkadaşlar içerisinde. Bir de şablonlarımız var. Dilerseniz bize WhatsApp'tan ulaşırsanız eğer dersiniz ki ben bu şablonları istemiyorum, ben şablonlarımı size göndereceğim. Bana o şablonları çıkartıp gönderir misiniz derseniz sizin istediğiniz şablonları da gönderebiliriz. Onlara uygun ip renklerini de seçebilirsiniz. Bu şekilde sizin için bir kolaylık sağlayabiliriz arkadaşlar. Bunu da alt bilgisini geçelim burada. WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. WhatsApp hattımızı da söyleyeyim sizlere sıfır sekiz yüz elli sekiz yüz seksen sekiz sıfır sekiz elli beş WhatsApp'tan direkt olarak bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi punch yaparken kasnağımıza kumaşımızı geçirmeden önce Tabii ki de kumaşımızın üzerine yapacağımız modeli işliyoruz arkadaşlar. Yani karbon kağıdıyla üstünden kopyasını geçiriyoruz kumaşımızın üzerine ki işleme yaparken kaymalar olmasın. Yani daha güzel bir görüntü olsun, ezbere bir görüntü olmasın diye. Ben şimdi sizler için arkadaşlar ufak bir model göstereceğim. Punch nasıl yapılır, iğne nasıl kullanılır onu da göstermek için. Hemen şu çiçeği seçelim, papatya yapalım arkadaşlar. Öncelikle şablonumuzu kumaşa geçiriyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan kurşun kalem yardımıyla şablonun üzerinden geçiyorum. Arada bir kontrol ediyorum alta geçmiş mi geçmemiş mi diye. Evet, alta geçiyor. Oldu ki kaymalar oldu arkadaşlar. Kağıdınız kaydı, altındaki karbon kağıdınız, kumaşınız kaydı. İlk önce başlamadan önce şuraya bir hiza belirlerseniz eğer, kağıdınız da kaysa bu hizayı getirdiğiniz zaman hem üstten hem alttan aynı şekilde hizalayıp devam edebilirsiniz. Bu da size bir e, bilgi olsun. Devam ediyorum ben kalıbımı çıkartmaya. Evet, kalıbımı çizdim. Bakıyorum hemen. Gördüğünüz gibi papatyamı çıkarttım. Şimdi kasnağıma kumaşımı geçireceğim. Şu şekilde ayarlanabilir vidamız var zaten burada. Hemen çıkarttım. Kumaşımı kasnağıma geçiriyorum arkadaşlar. Ee, burası arka tarafa bakacak şekilde hemen şu şekilde ayarlıyorum. Dışarıda kalacak. Kasnağımı da geçiriyorum. Kumaşımız ne kadar gergin olursa işlememiz o kadar güzel gözükecek. Gördüğünüz gibi gergin oldu arkadaşlar. Şurada ayarlanabilir vidamız var. Tornavida yardımıyla da bunu sıklaştırabilirsiniz zaten. Şimdi ben elimle yeterince sıkılaştırdım. Şimdi punch iğnemi göstermek istiyorum. Hemen şöyle açtım. Gördüğünüz gibi içerisinde kısa, uzun olmak şartıyla üç tane iplik geçirme aparatım var. Bunları iplik geçirirken göstereceğim size zaten. Çok kolaylık sağlıyor. üç tane iğnem var arkadaşlar. Büyük, küçük, orta diye. İğnemin ayarlanabilir başlığı var. Buradan iğnenizin uzunluğunu, kısalığını ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi normal standart olarak dört altı kısmından sabitleyeceğim. Ve işlemeye başlayacağım. Hemen ipliğimi geçireceğim arkadaşlar. Öncelikle iğnemden iplik geçirme aparatını geçiriyorum. Gördüğünüz gibi. Buradan da ipimi geçirip alt kısımdan çıkaracağım. Şu şekilde.
Şimdi iğnemizin ucunda gördüğünüz gibi ufak bir delik var. Şöyle göstereyim. Oradan da ipimi geçiriyorum hemen. Benim için şu kısım bu kadar yeterli. altı ile dörde getiriyorum. Hemen işlemeye başlıyorum. Punch işlerken arkadaşlar iğnenizin hep aynı yönde olması gerekiyor. Ona dikkat edelim. Şöyle başlıyorum. Aralıklarını da kendiniz elinizin alışkanlığına göre belirleyebilirsiniz arasındaki mesafeleri. Ne çok mesafe ne de az mesafe olmasına dikkat edersiniz. Yani yaptıkça zaten eliniz de alışacaktır. Şu şekilde kolaylıkla işleyebilirsiniz. Hemen devam ediyorum. Ve bitirdim. Hemen arkasını da göstermek istiyorum. Öncelikle şu ipimi bir keseyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası pofuduk pofuduk oldu. Burası biraz daha hacimsiz oldu. İki yönünü de kullanabilirsiniz. Hangi yönü hoşunuza gidiyorsa. E, dilerseniz biz bu tarafı tam tersine de işleyebiliriz. Aynı şekilde de işlemeye devam edebiliriz. Şöyle göstereyim. Şimdi hemen yapraklarını işlemeye başlayalım. Evet, ne yapıyorduk? İplik geçirme aparatımı geçirdim. Hemen ipimi takıyorum. Aşağıdan çıktım. Şimdi ufak delikten çıkacağım. Küçük olan iplik geçirme aparatımı aldım. Az önce biraz zorlanmıştım.
Evet. Aynı şekilde işlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Önce etrafını, sonra içlerini dolduracağım. Aynı yönde olmaya da dikkat edeceğim. Yani zaten başladığınızda yaptıkça yapasınız gelecek, stres atacaksınız ve ortaya güzel bir şeyler çıktığını görünce de çok da mutlu olacaksınız. Keyif alacaksınız arkadaşlar. Terapi diyebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi punch'ımız bitti. Hemen şu kenarlar açılmasın, iplik geçirdiğimiz yerler açılmasın diye tutkallıyorum. Şu şekilde. Kurumasını beklemeyeceğim. Size göstermek için ufak bu şekilde bir model çalıştım ben arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. İki tarafını da kullanabilirsiniz. Buranın dokusu daha farklı. Zaten bellidir. Pofuduk pofuduk. Şu şekilde. Burası daha farklı. Hemen kasnamdan çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi kasnamdan çıkarttım arkadaşlar. Dilerseniz kasnaktan çıkarmadan da istediğiniz bir modeli kasnaklı bir şekilde duvarınıza asabilirsiniz. Motifler kullanabilirsiniz. Bu kasnağı da orada değerlendirmiş olursunuz çerçeve niyetine. Şu şekilde göstereyim tekrardan. Arkası pufuduk pufuduk, ön kısmı daha düz. Ee, bardak altlı olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu etrafına şu şekilde yuvarlak çizip içine doldurup arkasını keçe yardımıyla, karton yardımıyla kapatıp şu şekilde, şimdi ben kesmeyeceğim, bu şekilde kapatabilirsiniz de. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi malzemelerimi de gösterdim sizlere. Yeni başlayan arkadaşlarım için bütün malzemeler kutumuzun içerisinde mevcut. Sipariş vermek için simisso nokta com internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şablonları, farklı şablonlar istiyorsanız dediğim gibi WhatsApp hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.